Babatorik.
Merhabalar. WTA İstanbul sezon sonu turnuvasında artık son gündeyiz. Finaller oynanacak bugün. Çiftler finali. Önce saat 2.30'da ve saat 5'te, daha doğrusu 5'ten sonra tekler finali. Çiftlerde dün oynanan maçlarda Durko Penetta'yı yenen Huber ve Raymond, çok tecrübeli bir ikili olduğundan bahsetmiştim. Geçen sene şampiyon olan Durko Penetta'yı yenerek finale çıktılar. Diğer taraftan da Shvedova ve King'i yenen Peschke ve Srebotnik, onlar finali gördüler. Ki onlar buraya ilk katılan ekip olmuşlardı. İlk birinciliği garantileyerek katılan ekip olmuşlardı Ekim'de. Açıkçası Srebotnik ve Peschke daha eski bir ikili. Biliyorsunuz bu çiftlerde değişebiliyor ikililer. Mesela Huber daha önce Cara Black'le oynamıştı ve birçok turnuva kazanmıştı. Zaten kendisi çok tecrübeli. 47 turnuva kazanmış bir isim çiftlerde. Aynı şekilde Raymond Stubbs'la oynamıştı ve birçok diğer oyuncularla da oynamıştı. O da 73 turnuva kazandı. O da çok tecrübeli. Ama diğer yandan da Peschke ve Srebotnik daha uyumlu bir çift. Daha uzun zamandır birbirleriyle oynuyorlar. Onlar 2010'un başından beri birbirleriyle oynuyorlar ve 2010'da Fransa açıkta Serena Williams ve Venus Williams'a kaybetmişlerdi finalde. Daha sonra Wimbledon kazandılar mesela bu sene. O çok büyük bir başarı. Onun dışında ekstra 5 turnuva daha kazandılar. Daha iyi durumdalar. Ama diğer tarafta da Huber ve Raymond'ın tecrübesi çok ağır basıyor. Dediğim gibi biri 47 turnuva kazanmış Huber, diğeri 73 turnuva kazanmış. Gerçekten yani efsaneler bu konuda. Ben bu maçta bir sezon sonu turnuvasının finalinde tecrübenin daha ağır basacağını düşünüyorum. Muhtemelen yine dünkü Durko Pennetta maçı gibi 3. sete gidecek bir maç olacak. Ama büyük bir mücadele olacak kesin. Dün de sanırım izleyen 12.000 seyirciden 1000'i kalmış son çiftler maçına. Bu çiftler finaline daha fazla seyirci olmasını umuyorum. Çünkü İstanbul seyircisi için gerçekten büyük bir fırsat bu. Kaçırmamanızı öneriyorum. Herkese iyi seyirler.
Babatorik.